Dünya Fenerbahçeliler Günü olan 19 Temmuz, GİA Karacabey'de düzenlenen etkinlikte büyük bir coşkuyla kutlandı. Etkinliğe çok sayıda Fenerbahçe taraftarı yoğun ilgi gösterdi. Günün anlam ve önemine uygun olarak gerçekleştirilen etkinlik, Fenerbahçe'nin futbol kültürünü ve taraftar birlikteliğini pekiştirdi.
Bugün bizim için çok özel bir gün. Dünya Fenerbahçeliler Günü. Dünyanın neresinde bir tek Fenerbahçeli varsa bugün orada kutlama yapılıyor. Biz de Fethiye'deki Fenerbahçelilere bu ruhu yaşatmak, bir araya gelmek için böyle bir gece düzenledik. Tüm Fenerbahçelilerin Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum. Biz bir dünya kulübüyüz. Biz en büyük bir iddiamız yok ama biz bir dünya kulübüyüz. Olimpiyat takımına en fazla sporcu veren spor kulübüyüz. Amatörlere en fazla değer veren kulübüz. Onun için biz dünyanın en büyük spor kulübüyüz. Transferleri başkan 2 yıldır çok gizli yürütüyor. İmza aşamasına gelmeden önce bilgi aktarmadığı için öncesinden çok haberimiz olmuyor. Ama güzel transferler yapıyoruz. Hocamız muhteşem bir hoca geldi. Bu sene inşallah o sene olur. Fenerbahçe bir spor kulübü. Dünyanın en büyük spor kulübü. Yani biz bir futbol kulübü değiliz. Spor kulübü. Kürekte, yatçılıkta, boksta, güreşte bir sürü amatör sporcumuz dünya ve Avrupa şampiyonu oldular. Fenerbahçe Spor Kulübü amatör kulüplere de ciddi anlamda yatırım yapan, ülkeye sporcu yetiştiren bir kulüp. Olimpiyat takımına da bu sene en fazla sporcu veren kulübüz.
Sene 99 puan alaraktan Türkiye tarihinde belki ulaşılamayacak bir puan aldık. Ama her nedense şampiyon da olamadık. Rakibimiz şampiyonluğu 2 gün kutlanmadı.
Bizim seçimimiz belki günlerce, haftalarca kutlandı. Dünyanın en büyük hocasını görüştük. Bize gelmesinin en büyük sebebi neydi biliyor musunuz? Sizlersiniz arkadaşlar. 35 milyon taraftarımız var dedik. İnanamadı. İnanamadı. Ya dedi, Portekiz'in nüfusu 12 milyon dedi. Bu nasıl bir iş dedi yani. Dedim Mourinho, tarihimize bak. Biz 117 yıllık bir kulübüz. Bir çınarız. Bu öyle bir kulübe geliyorsun. Sağ olsun bizleri daha büyük teklifler olmasına rağmen bizleri tercih etti. Sizleri tercih etti. Kulübümüz biliyorsunuz Haziran ayında olağan seçim yaptık. Çok medeni bir yarışma oldu. Sizler de bizleri desteklediniz.